Video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 50 tane burada Star Drop ve bir tane de 10 drop açacağız. Arkadaşlar, eğer böyle bunun için like atıp abone olabilirsiniz. Hemen de videoya hadi hemen de başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başla hadi bakalım, basıyorum. Oo, hemen epic geldi, tamam. Destansı geldi hemen. Çok iyi. Altın geldi. Oyunun sesini kısalım. Çok sesi var. İşte evet, Ender bir şey vermedi. Süper Ender. Altın verdi. Kredi vermesi lazım hocam. Kredi versin, kredi. Evet, açıyorum. Bir tane daha 10 alsam. Aa, tamam, kredi geldi. Bakın bir tane 10 alsam ondan 60 tane yapmış olabilirim. İyi. Basalım. Şu kromatik gelsin. Basıyorum. Evet, Ender Ender. Evet, kredi 100 kredi geldi, çok iyi. Süper Ender 55 kredi buradan. Ve ya altın verdi. Gizemli verse ya da efsanevi. Evet, top. Yine kredi. Evet, Süper Ender yeni bir şey vermedi. Evet, 100 tane mi? Evet. Bir destansı bir efsanevi lütfen, bir de bir tane daha 100 verdi. Çok iyi. Ama bu kutularla ilgili, ama bu kutunun yerini almaz maalesef. Çünkü kutular daha iyiydi ya. Hem güç puanı veriyordu karakterlere. Vay, aha bir gizemli. Yes. İşte bu 200 verse ya. Yani kutunun yerini almaz. Evet. Şu an onlar yani şey 3 şu an. Yapacağım. Ve evet. Efsane gelsin, efsanevi. Efsane. Yavaş, bir dakika, bir tanesini yavaş yavaş açacağım şöyle. Hop. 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 Oo. Evet. Basıyorum. Evet yine. Oha. Ama çok gereksiz şeyler. Bir roset veriyor, kostüm veriyor. Ne bileyim, bir de karakter veriyor. O güzel de aga. Kutunun elini almaz, ben size söyleyeyim. Kutunun elini almaz. Çünkü karakterlere güç puan falan da veriliyor. Ve destanslı 100 kredi bundan çok iyi.
Evet, bitti. Şimdi arkadaşlar buradan 10 tane aşağı ve sonra videomuzu bitireceğiz. Bu arada arkadaşlar ben size bir şey söylemeyi unuttum. Neden karakter çıkmıyor dersiniz? Arkadaşlar çünkü bu hesap full olduğu için amaç kredi çıkarmak. Yani bakın kredi. Kredi çıkarmam lazım ve şunu açmam lazım. Evet, biraz daha veriyor. 10 tane, 100 tane falan verdi. Bir 200 falan verse var ya iyi olur. Bitmek üzere, az kaldı. Toplamda 60 tane açmış olduk. 100 tane. Aa, gördünüz mü? Blink geldi. Oha. Bir tane daha verdi. Ama gelmedi çünkü full olduğu için. Oha ya abi. Tam şunları da alacağım. Krediler. Kredi, kredi, kredi. Kredi. Ve o Mars. Mars 1. İşte bu. Let's go. Aç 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 aç. 45 mi yapacağız? Bir tane daha star drop açarım ben de. Ama ben söz vermiştim video bitireceğim. Aç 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 aç. Nerede? Burada mı devam etmiş? Aha burada. Aç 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 lan. 75. Arkadaşlar ben bir tane daha star drop açacağım. Hem 50 tane. Keşke 60 tane ver. Daha iyi olurdu. Hem 60 tane versin de çok iyi bir şey. Şimdi ondan bir tane daha açmak zorundayım. Çünkü bakın buraya gelmişim. Şimdi yine yapacağım. Shelly bir elmas, vay be. Alo, sana ben bir tane daha açıyorum. Al diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Abi bu hesapta sıfır karakter olsaydı ne olurdu ya? Normal ya. 100. Hadi bakalım, hadi bir kredi. Yes, 100 kredi. Tamam, çok iyi. 22 kredi, çok iyi. 100 kredi. Ya. Hadi hadi. Bir tane kredi ver işte. 100 kredi. 200 verse ya. 200 100 de verdi. Aa, Mars için ne olur. Aç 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 hoppa. Aç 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 hoppa. Aç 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 aç. Epic ve işlemeli. Aç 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 aç. Ender hoppa. Ender. İşlem. Süper Ender. Sen. Ender Aslı. Evet. Aç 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 aç. Kredi kredi kredi. Arkadaşlar eğer kredi derseniz krediler açılacak. Eyvallah size 26 kredi verdiniz. Çok teşekkür ederim.
Ya ama 100 verseydiniz keşke. Oo, teşekkür ederim. 100 verdiniz. Uhu. Adamsınız siz. Eğer kimler dediyse yoruma yazsın ve onlara abone olacağım. Gerçekten. Bas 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 bas. Bir kere, bir kere daha. Abi.
Epic.
Epic Süper Ender ve Ender geliyor.
Rare. Super rare. Super rare. Super rare. Super.
Aha. Aha.
Rare. Rare.
Senden ne? Yes! Efsanevi işte bu. Arkadaşlar eğer like atıp abone olursanız 200 kredi gelecek. Teşekkür ederim. Woohoo! Abone olanlar ve like atanlar için 200 kredi. Adamsınız siz. Oğlum ne yaptınız siz? Tamam biraz yavaş olun lan. Oo. Efsanevi çıkarttınız sen de. Kredi için. Arkadaşlar yoruma yazabilirsiniz. Yoruma yazsın hemen. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar Star Drop'lar açtı ve krediler almış çıkardık. Yani bak efsanevi çıkarttınız ve bana ve sonra da dedim 200 kredi verdi. Çok teşekkür ederim. Bu arada kulübe gelebilirsiniz. 80K yazsın. Ama Nus Brawl da. Nus Brawl. Bakın. Bu hesap aslında ben burada yokum. Nus Brawl yazsın. Nus Brawl yazsın. Zaten bakın. Aa elmas var. Alayım bir tane. Elmas aldım. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen like atıp abone olabilirsiniz. Neyse, kaç tane efsanevi çıktı? 2 tane efsanevi çıktı ve bir tanesinden 1000 altın ve bir tanesinden 200 kredi çıkardık. Sizin için de teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar ben kaçıyorum. Eğer bunun böyle devamı istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Evet, sonra görüşürüz. Bye bye.